Sayılar. O gün büyükbabası domates fidanlarını dikecekti. Torunundan kuyu suyu getirmesini istedi. Mert koşarak bahçedeki su kuyusuna gitti. Kalın ipe bağlı boş kovayı karanlığın ortasına bıraktı. Çıkrığın ağaç gövdesi hızlıca döndü. Ama dolu kovayı çekmek o kadar kolay olmadı. Ayak parmaklarının ucuna basarak ancak kolu yukarı doğru çevirebiliyordu. Yanda duran boş kaba suyu zorlanarak aktardı. Sonra da sürüye sürüye taşıdı. Yoruluyordu ama büyük babasıyla birlikte olmak hoşuna gidiyordu. Büyük babası, "Hadi oğlum, bir kova daha su getir" dediğinde yine koşarak oradan uzaklaştı. Vakit akşamüstüydü. Can suyu öyle öğlen sıcağında verilmezdi. Suyu getirdikten sonra sıcak yassı taşın üstüne oturup büyük babasını izledi. Önce çukur açıyordu. Hırpalamadan fidanı ortaya yerleştiriyordu. Çıkardığı toprağı yerine doldurup elleriyle bastırıyordu. Körpe dalın etrafında halka şeklinde kanal oluşturup son olarak can suyunu döküyordu. Üşenmeden bunları her fidan için tekrarlıyordu. Mert birden ayağında bir acı hissetti. Bir sürü karınca sağ ayağının etrafında toplanmış, terliğin üstüne çıkmaya çalışıyordu. Yaralarını kokluyorlardı sanki. Acısını umursamadı. Bir gözüyle büyük babasının gölgesine bakarken diğer gözüyle karıncaları izliyordu. Büyülendi. Karıncalar sırayla hareket ediyordu. Biri çıkıyor, diğeri iniyordu. Aralarında öyle güzel bir ahenk vardı ki onları izlemekten kendini alamıyordu. Büyük babası, "Evet, bugünlük bu kadar. Yarın sabah da salatalıkları dikeriz. Hadi gidelim artık" dedi. Ancak Mert hiç oralı olmamıştı. Oturduğu yerde karıncaları yüksek sesle saymaya devam ediyordu. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Ama çok fazlalar, yer değiştiriyorlar, sayamıyorum diyerek kafasını kaldırdığında büyük babasının burnunun dibine geldiğini gördü. Büyük babası kahkaha attı. Sayamazsın tabii onları. Sürekli yer değiştiriyorlar. Karınca yuvasının üstüne oturmuşsun dedi. Mert'in annesi evin kapısında dimdik durmuş, sessizce onları seyrediyordu. Kim bilir ne kadar süredir orada duruyordu. Daha kaç bahar birlikte sebze ekebilecekler ki diye düşündü. Babasının sağlığı çok iyi değildi. Oğlunun büyüdüğünde bu yaşadıklarını hatırlayabilmesini çok istiyordu.
İstediği olmuştu. Mert hayatı boyunca büyük babasıyla geçirdiği zamanları hiç unutmadı. Ama Mert gördüğü her şeyi saymaya da devam etti. Kaldırımdaki taşları, binaların katlarını, yoldaki kırmızı arabaları, gökyüzündeki bulutları, sayfadaki kelimeleri, sokaktaki kedileri usanmadan hep saydı. Sayılabilecek ne kadar çok şey varmış meğerse hayatta. En büyük takıntısı haline gelmişti saymak. Bu nedenle annesi onu kaç kez doktora götürdü. Nafile, çözüm bulamamışlardı. Mert kendini kontrol edemediğinde gözlerini kapatırdı. Ama bu da sorununu gidermezdi. Bu sefer de nefesini saymaya başlardı. Duyabilse kalbinin atışını da sayacaktı. Yaşı iyice ilerlemişti. Nihayet kendine uygun bir iş bulabilmişti. Bir depoda ürün sayımı yapacaktı. Hiç hatalı raporu olmamıştı. Görev yerleri değişse de yıllarca bu işi yaptı. Ta ki bir gün mutfağında bir sürü karınca görene kadar. Ona göre tek doğru sayamadığı canlıydı. Kendini eve kapattı, hayattan koptu. Saymak için neler yapabileceğini düşündü. Hesaplar yaptı, planlar yaptı. Karar verdikten sonra gerekli malzemeleri mutfağa getirdi. Şeffaf serum hortumlarından karıncaların gidebileceği tüneller yaptı. Şeker durakları hazırladı. Karıncaları boruların içine itti. Karıncalar mecburen aynı yönde ilerliyordu. Sonunda bölmelerle ayırdığı upuzun kanallara karıncaları hapsetmişti. Dışarıda serbest karınca kalmadığından emin olunca sayımını yaptı. Avazı çıktığı kadar saydım, saydım, büyükbaba saydım, tam bin üç yüz kırk altı tane karınca var diye bağırırken gözleri karardı. Yere yığıldı. Gözlerini açtığında hastanedeydi. Kolunda serum, bir yanında annesi, diğer yanında hemşire. Zihninde tarif edemediği bir sessizlik. Artık hiçbir şeyi sayamıyordu.